Nasıl yapılır videomuzda bugün etiketleri hem böyle hem de böyle nasıl kesebileceğimizi gösteriyorum. Cricut Design Space'e telefonumdan girdiğimde yeri tam olarak şurada. Bilgisayarda Cricut Design Space içerisinde herhangi bir resim seçiyorum. Çıkartma oluştur sekmesine bastığımızda karşımıza kalıp kesimi ve tabaka kesimi. Kalıp kesimini seçersek etiketimizi altındaki kağıtla birlikte kesiyor. Yani bir bütün halinde çıkıyorlar. Burada ben ince sevdiğim için ince seçiyorum kenarlarını. Bu bizi offsetle uğraşmaktan kurtarıyor. Rengini değiştirebilirsiniz. Siyah beyaz görüyorsunuz ama artıya bastığınızda bir sürü renk seçeneğiniz olduğunu görebilirsiniz. Kenarlık seçmezseniz sadece resmi keser. Videonun başına dönüp bakarsanız bantlar bant gibiydi. Yani yanında kenarları yoktu. Burada iç şekilleri kesin de diyebiliyoruz. Tabaka kesimi seçiminde sadece etiketi kesiyor ve altındaki kağıt malzemeye dokunmuyor. Yani yaprağın üzerinden çıkartıyorsunuz istediğiniz etiketleri. Bir de kalıp kesme kenarı diye bir şey var. Burada da ikisi bir arada.